Yeri olsun.
Çektin mi? Kayıtta mı? Evet, dalgıç büyük bir başarıyla platformu ve Türkiye'yi kurtardı.
Geliyor bak, geliyor bak, geliyor bak. Bak geliyor bak, bak bak gelişe bak.
Vay vay be.
İşte budur ya, işte budur. Video çekimi nasıl şekilli çıkıyor.
Valla en iyi dalgıç kimdi lan bu?
Helal olsun Birkan.
Birkan. Herhalde en iyi dalgıç Birkan aramızda.
Kameralara el salla Birkan. <laughs>
Düşecek şimdi aşağıya.
Eğer bir düşersen karizmayı çiziyorsun ha.
Kimse böyle çıkamıyor bu merdivenleri. Hadi hadi bakmayı bırak.
Yürü oğlum yürü. Üstünde 500 kiloyla çıkıyor adam be. Helal olsun.
Otur, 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 otur.
Ben içeriden çekseydin abi.
Beyler bir yardım et. Bırak oğlum onu, bırak. Gel buraya.
Tamam sen oraya bak.
Al başlığı. Tamam. Sıyır sıyır sıyır. Çek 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 çek.
Klozeti çıkar.
Midyeleri bırak. Midyeleri ısıttırmış kendini.
Tamam. Kol, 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 kol. Otur, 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 otur.
Ve en sakat an.
Bu sahneyi çek.
Otur, otur. Hadi, hadi, hadi.
<laughs> Bu sahneyi çek bak.
Ya lastikler çıkartırsın basınç odasında.
<laughs> Al kucağına, al kucağına. Hadi, hadi.
Al, al, al.
Hop. Botu çek, botu çek. Botu çek.
Evet. Evet. Dalgıç basınç odasına girdi. Evet. Evet, dalgıç basınç odasına girdi. Son bir hareket. <laughs>